Bugün Ramazan Bayramı. Her bayramın bir kelimeyle karşılığı olmuştur hayatımızda, çocukluğumuzda, gençliğimizde, şimdiki yaşlarda. Her bayramın mutlaka bir karşılığı, bir karşılık kelimesi olmuştur diye düşünüyorum. Bu bayramın karşılığı umut olmalı. Bu bayramı anlamlandıran kelime umut olmalı. Çünkü biz, benim yaşlar, yaşımdaki insanlar, bu ülkenin insanları, doksanların çocukları, doksanlarda çocuk olanlar, bizler belki Çanakkale Savaşı'nı görmedik, Kurtuluş Savaşı'nı görmedik haliyle. Ne bileyim, Osmanlı Devleti'nin büyük zaferlerini, büyük e, yenilgilerini belki de görmedik. Ama maalesef on beş Temmuz darbe girişimini gördük. Ondan sonra iki bin yirmide patlayan o karamsarlığı bütün dünyaya yayan, virüs, virüs, virüs gibi yayan pandemiyi gördük, yaşadık. Hiç bitmeyecekmiş gibi endişeyle bekledik. Ve bu da yetmedi. İşte bu sene Şubat ayında maalesef on ilimizi etkileyen, dört beş ilimizi de gerçekten yıkan, her anlamda yıkan bir deprem yaşadık. Yaralarımızı sarmaya başladık. Hadi bu da devam etti. Bunu da atlattık diyelim. Düştük, tekrar kalkalım diyelim. Bu sefer de çalıştığımız kardeş ülke Sudan'da iç çatışmalar. Bunları gördük. Son bir haftadır endişeyle takip ediyoruz. Orada hastanede sağlık emekçisi dostlarımız var. Beri taraftan başkentte eğitim camiamızın beraber çalıştığımız güzel insanları var. İş dünyasındaki insanlar, Türkler var. Bütün bunlarla beraber benim asıl açıkçası endişelendiğim öğrencilerim, üniversitedeki öğrencilerim, Darfur'un Nyala e, ilindeki öğrencilerim. Çok güzel insanlar, çok vefalı insanlar ve çok çalışkanlar, mücadele ediyorlar. Ee, zor imkanlarla, kısıtlı imkanlarla gerçekten mükemmel bir mutluluk reçeteleri varmış gibi yaşıyorlar. Çok mutlular, çok küçük şeylerle mutlu oluyorlar. Şükretmeyi biliyorlar. Ellerindekinin kıymetini, değerini biliyorlar. Bizi seviyorlar, saviyor, sayıyorlar. Gerçekten bunu hissettiriyorlar.
Ben o gençlerin, o iyi insanların, o iyi fidanların geleceklerinin karart, karart, karartılmamasını çok istiyorum. Geleceklerinin kurtulmasını istiyorum. Yani şu an mevcut çatışmanın aslında onların, yani atılan kurşunların gerçekten her bir gencin geleceğine atılmış olduğunu düşünüyorum. O beni endişelendiriyor ve gerçekten üzüyor. Ee, inşallah çarçabuk biter. Kimseye de bir şey olmaz. Tekrar her şey rayına girer. Müreffeh bir toplum olur Sudan ülkesi. İşte bütün bunları biriktirdiğinizde bu bayramda kalkıp evet çocuklar gibi şen olmanın her zaman bir yolunu buluruz yaşımız kaç olursa olsun ama buruk bir e, şenlik olur olsa da. Çünkü yıkılan şehirlerimiz var, kaybettiğimiz insanlar var, canlı bir çatışma var. Yani ben kendi hayatımı, evet benim ülkem, vatanım, canım Türkiye ama kendi hayatımı artık Türkiye'den ibaret görmüyorum. Çünkü hizmet ettiğim kardeş bir ülke var. Orası için de endişeleniyorum. Fakat bütün hepsi bir tarafa, oradayken, çatışma ortamı yokken de ben hani sorduğumda Sudanlı dostlarıma işte ülkeniz ne zaman böyle gelişmiş, müreffeh bir ülke olur ee, diye sorduğumda önlerini genelde karanlık görüyorlardı. Ben yine de onların adına diyordum ki ben dört beş yıl burada olacağım. Görebilir miyim bilmiyorum ama Sudan'ın geleceğini çok parlak görüyorum derdim. Her zaman umut ettim. Her zaman iyi düşünmeye çalıştım. Karamsarlıktan kaçmaya çalıştım. Şu anda da öyleyim. Çünkü her şey biter, umut tüter diyorum. Benim bir noktada hayat felsefem bu. Her şey biter, umut tüter gerçekten. Umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Düştük, kalkacağız. Daha sert düştük, daha güçlü kalkacağız. Çok daha sert düştük, bir yerimiz kırıldı. Kusura bakmayın, kalkacağız. Başka çaresi yok. Başka çaresi yok. Çünkü nasılsa öleceğiz yani. Herkese ölüm hak. En sevdiği kulunu bile yanına almış, ona ölümü tattırmış Allah tabii ki bizi de öldürecek. Ee, hal böyleyken iyi düşünmek, mutlu olmaya çalışmak, mutlu etmeye çalışmak, umut vaat etmek, umut yeşertmek, Beraber umut etmekten başka çare yok. Pes etmek olmaz. Zaten ömür kısa. Ben ilkokula gittiğim çağları dün gibi hatırlıyorum. Ama şu anda otuz altı yaşındayım. Bundan yani otuz sene öncesini dün gibi hatırlıyorsam ki benim ömrüm hadi bir otuz altı sene daha maksimum. Bilmiyorum, Allah bilir. Bitti. Bu kadar kısa bir ömürde durup işte yeter artık. İsyan etmenin bir anlamı yok. O yüzden toparlıyorum. Bayram umuttur. Ramazan bayramınız, umut bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun. Bütün insanlığa, bütün insanlığa müreffeh, huzurlu, güzel, bol umutlu, bol gülümsemeli, kardeş kardeş bir dünya diliyorum, temenni ediyorum Allah'tan. Bayramınız mübarek olsun.